Yandaki model kaç tane eş küpten oluşmuştur? Bakın arkadaşlar, bunu üç boyutlu olarak düşünebilmemiz gerekiyor. Bakın burada bir küp var, altında da bir küp var. Burada bir küp var. Bakın bunun altında da aynı burası gibi bir küp daha var. Dolayısıyla bakın burada iki, bunun da altındakiyle beraber iki. Şurada iki, şurada iki. Bakın burada görünüyor. bir burada, bir burada, bir, bir. Şurada da bakın dikkat edin arkadaşlar. iki tane üst üste var. Burada da bir tane var. Toplamda saydığımızda bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın şurada iki tane dokuz. Şurada da iki tane on bir. Toplamda on bir tanedir. Bakın tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Cevabımız on bir. Şurada bakın şunun altında görünmeyen bir tane daha küp var. Bunu yan tarafına bakarak anlayabilirsiniz. Burada eğer iki tane üst üste varsa şunun da altında bir tane olacaktır. Görünmeyen şu an. Hani bunun arka tarafı, bu küpü arka tarafına geçip bakarsak diğer küpü de göreceğiz yani. Şu küplerin arka tarafından şuradan bakarsak. Bu şekilde. Cevabımız Ceyhan.